Studios.
Gördüğünüz bu yükleme ekranı Minecraft'ın bu yıl çıkarmış olduğu bir Nisan özel sürümüne ait. Bu sürümün normal Minecraft ile arasında bayağı fark var. Elinizde sadece tek bir eşya ya da blok taşıyabiliyorsunuz. Envanter yok, craft sistemi farklı ve daha bir sürü farklılık var. Peki bu sürümde Minecraft bitirilebilir mi? İşte bu videoda göreceğiz. Ayrıca video hoşunuza giderse abone olmak size kalmış. O zaman iyi seyirler. Ormanın içinde doğduk. Şimdi iki tane elimiz var. Ve de envanter soludu yok yani şu anda. Onun dışında ben şu an E'ye basıyorum. Şu an basmama rağmen envanterimiz yok. Şimdi blok alacağım. Bu ne? Aa bir dakika, ayak izim çıkıyor. Ayak izim sanırım bunlar, evet. Bu bloğu bir dakika koyamıyorum. Sağ klik yapacağım, tamam. Aha koydum. Ne ala- Ne? Böyle bir fizik mi var oyunda cidden? Bir saniye. Aa canım acıdı ama kafamda şu anda bir çimen var. Bunu böyle yapsam. Bu arada açlık barımız da yok. Ya biraz avantaj olur en azından bizim için. Bakalım bir köy falan bulursak güzel olacak. Oha bir dakika. Nasıl çıktı? Bir anda nasıl çıkabilir? Çanklarım da az bu arada, yani hiç bulacağımı düşünmüyordum. Tamam. Baksanıza çanklar çok az ya. Çünkü kasıyor bu sürümde niyeyse bilmiyorum. Ve tamam geldik köye. Sandıklı ev var burada. Açamıyorum. Açamıyorum şu an. <gasps> Of, sol klik yaptım da. Tamam, <laughs> eşyalar yere düştü. Yani yemeğe gerek yok zaten. Yemek yemiyoruz sanırım. Bir dakika. Bu ne? Niye böyle atıyor? Tohumunu atıyor sanırım. Bir saniye, orada cidden mi? Portal kalıntısı var. Tamam, bu bayağı işimize yaradı. Hatta C D de yazacağım. Set seed değil. Şöyle atalım. Şu anda çimen olarak var. Aa! <laughs> Kafama bakın. Patates kafa oldum. Nasıl bırakıyorum bunu? Bırakamıyorum. İlla aa bir dakika, burada demirci var. Tamam, bu güzel olabilir. Bu bizim için iyi olabilir. Tamam. Burayı kıracağım. Ya of, elime alıyorum. <laughs> Aa cam kırıldı. Neyse tamam. Buradan hop. Oo. Tamam, sen kal burada. Hatta böyle çıkabilirim ama neyse. Oraya gidelim. İnsan gibi açalım şu sandığı. Açtık zaten de. Hmm. Elma var. Elmas. Ne işime yarabilir bilmiyorum ama şuraya bırakacağım. Şurada dursun. Tamam. Yani bizim ihtiyacımız sadece şu demir bot. Bunu şimdi ben nasıl giyeceğim? Merhaba. Bana bunu birisi giydirebilir mi acaba? Lütfen ya. Atsam şöyle. Aa, kafamdan düştü. Tamam, şimdi belki giyebilirim.
Ne? Takımı çek diyor şu anda. Ben giydiğim olarak sayıyor bunu. Bu botu nasıl açacağım şu an kafamdan? Şöyle yapsam. Hop. Bir saniye. Ne? Bot gitti. Lan ne oluyor? Bu bana niye hasar veriyor? Lan niye <laughs> niye vuruyorsun bana? Blok bana şu anda saldırıyor. Bunu nasıl saldırgan hale getirdik biz ya? Şöyle koysam. Aa. Hmm, neyse tamam. Bir saniye. Ne? İki tane mi? İki tane demirci varmış. Abi bu şans ne bendeki? Şaşıramıyorum da ya valla. Çünkü sürekli bana laf edenler var. Bu konu hakkında e, tamam. Of, bunlar ne böyle? Çok güzel itemler ama ben bunları nasıl giyeceğim? Atalım. Hadi giy lütfen. Ah. Bunu maalesef kırmak zorunda kalacağım çünkü giyemedim. Eğer bunu böyle atarsam kırılacak. Evet. Of ya. Giyemiyorum ki bir türlü. Pantolonu deneyeceğim. Tamam. Hop hadi. Ya. <laughs> Hadi bir daha. Lütfen. Ya of. Evet, iki tane demirci bulduk ve hiçbir şey çıkmadı neredeyse. Çünkü kullanamıyoruz. Tamam, o zaman amacımız ne olsun ya? Bir odun kazacağım. Şimdi bu odunu aldığımda elime odun olarak geliyor. Ben bunu nasıl tahtaya çevireceğim? Böyle atsam hiçbir şey olmadı. O zaman buradan direkt tahta alacağım ya. Yapacak bir şey yok. Şuraları doldurmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Tamam, şimdi kader anı. Hadi lütfen bir şeyler olsun artık. Bunu kırayım bir saniye. Hadi. <laughs> Ya. Lütfen otur. Hadi. Ya nereye takıldın? Şu anda bir sorun yok. Aa, burada bir açık varmış. Simetri hastaları şu anda çıldırıyor. Ben de bir simetri hastası olabilirim. Ben bunu nasıl ayarlayacağım peki? Ha, tamam. Şimdi bunun ortası. Tamam. Şu an tam ortası değil mi? Lütfen. Bakayım. Galiba öyle. Kaldırdım kafamı, attım. Evet. Ve hiçbir şey olmadı. Neyse, gece oldu. Yatacağım o zaman. Tamam, şimdi uyandım. Amacımız biliyorsunuz oyunu bitirmek. Ve de o zaman şu portal kalıntısına doğru gidelim bakalım bize ne verebilir. Şimdi sandığa bastım. Etrafa çok saçıldı ya. Kılıç. Bu ne? Bu nasıl kılıç? Nasıl tutma şekli bu? Önümü göremiyorum şu an. Başka neler çıktı? Çakıl taşı var. Başka bir şey yok. Tamam, bu portalı oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman bunu kıracağım. Diğer yanına koyacağım bunu. Yani şuraya koyacağım. Bunu kıralım o zaman. Sonunda. Bu arada arkada nasıl kömürler oluşmuş onu anlamadım ya. Neyse tamam. Konumuz bu değil. Baya uzun sürdü. Şimdi buraya koyabiliriz. Tamam. <laughs> İlk parça olduk. Bunu da kazmaya devam. Of. Kolum ağrıdı ya. Tamam, bunu da altıma koyacağım. Ve gece de olmuş. O zaman yatalım.
Tamam, şimdi iyi güzel de biz bu portalı nasıl yakacağız? Ne bileyim, şurada çakıl vardı. Deneyelim mi? Çakıl, bum. Aa, olmadı. Hmm, nasıl yapacağım ben bunu? Hadi. Lütfen. Kıramıyorum. O. Bu da bana vuruyor. Oha. Of. Tamam, aldım. Hadi lütfen lütfen. <laughs> Ya nasıl yakacağım ben bunu? Ha. Aa, ne? Nasıl? Burası niye yanmıyor peki? Orman yangını başlattım. Sön sön. Sön. Basamıyorum, bir saniye, tıklayamıyorum, niye? Ayak izim var. Ne? Bu ne? Bir saniye, nasıl oldu bu? Şu anda ateşi tutuyorum sanırım. <gasps> Oha! Suyun içinde ateş çıkardım. Ateşi de alabiliyorum sanırım. Aa, güzel. O zaman umarım yakabiliriz burayı. Hadi lütfen. <gasps> Of, sonunda. Tamam. Nether'a giriyorum. Merhaba. Hmm. Bir saniye, ne oluyor? Oha! Al bunu. Dur. Aldım mı üstüme? Bir dakika. Üstüme alacağım. Al sana gast. Ama çok yukarı gitmiyor. Yok oldu. Ne? Tamam, bu arkadaşı geri gönderelim. Hop. Al bakalım. Yes. Oo, buna kazandım. İşte bu. <laughs> Sanki işime yarayacak. Sonunda. Sonunda kale bulduk. Ve kaledeyim şu an. Tamam. Merhaba. Bana sinirlisin değil mi? Evet. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hop. Görüşürüz. Şimdi burada spawner... Hayır hayır. Oha. Ne? Bir saniye. Burada spawner var. Oha, nereden vuruyorsun? Bir saniye, hayır hayır. Of. Git peşimden. Şimdi arkadaşlar, ben buraya hiçbir şeysiz geldim yani. Kılıç falan da yok, hiçbir şey yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani bu arkadaşlara nasıl saldırabilirim bilmiyorum. Hop, tamam. Sıyrıldım. Tamam, burada sandık olabilir. Gel hadi. Bloktan mı atlayacaksın? Hayır. Tamam, o zaman ben gidiyorum. Görüşürüz. <gasps> Of. Arkamda bir tane daha vardı. Bir sandık var burada. Bu ne? Bu ne? Bir saniye. Hayır hayır, beni lütfen görme. Lütfen görme. Neyse tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Orada end portalını kullandığımız şey vardı ve de içinde göz vardı. Bu nasıl oluyor ben onu anlamadım. Şimdi o iskeletleri temizlemem gerekiyor oraya yeniden gitmem için. Muhtemelen portalı kendi elimizle inşa edeceğiz ya. End'e gitmek için portal inşa edeceğiz. Yani yok ne Bastion'mış, işte Piglin'miş, Blaze'miş, bunlarla uğraşmayacağız muhtemelen. Of, burada. Bunu nasıl alacağım? <gasps> Tamam. Hayır git. Oha. Üstümde şu anda. Ve de Yani hiçbir şey olmadı. Tamam, bana efektini veremiyor. Biliyorsunuz Wither efekti verebiliyor bunlar. Şimdi bunu kıracağım. Kıramıyorum. O zaman sana bay bay. Görüşürüz. Tamam, bunu alalım. Peki bunu alacağız ama yani of, nerede yapacağım ben portalı? Burada, buraya mı yapsam acaba? Ya acaba portal yapabiliyor muyuz ya? Tamam, obsidiyenden daha hızlı kırıldığı kesin. Ve de şu anda elimde End portalı, ne bu adını bilmiyorum ama End portalı bir şey var yani. End portalını bu, bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bunu açacağım. Ve bir tane daha düştü. Her sandıktan bir tane düşüyor sanırım. Burası iyi. Koydum. Güzel. Tamam. Dümdüz oldu. Diğerini de fırlatacağım. Alamıyorum elime. Tamam. Hayır. Tamam. Abi buraya mı çarptı cidden? Tamam. Burasını köşe olarak <laughs> yapmış olabilirim şu anda. Böyle yapacağım. Diğerini de böyle. Tamam, daha güzel olur. Güm. Oha. <laughs> Bu ne? Önümü göremiyorum ama. Şu an bir gastın içindeyim. Ve bunu bir yere fırlatabilirim diye düşünüyorum. Nereye gitsin? Şöyle git. Acaba bu kalede başka sandık kaldı mı? Şimdi sanırım tavuk bulabilirsem bu işi yapabilirim. Çünkü tavuğu eğer ki kafamın üstüne alırsam uçabiliyorum. Şimdi o yüzden tavuk arayacağım. Bakalım bir civciv olarak tavukla birlikte güzel bir işbirliği yapacağız. Tamam. Sen artık hep benimle kalacaksın. Oo, mükemmel. Tamam, bu şekilde daha kolay bulacağız ya başka bir kale. Gel. Gel. Tamam. Şimdi gidelim bakalım. Tamam. Kaleyi bulduk. Hem de yakında çıktı ayrıca. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Let's go. Oha, ne oluyor? Tamam. Şurada sandık olabilir. Genellikle buralarda oluyor. Evet, var. Güzel. Oo, bir tane daha. Oha, ne oluyor? Burada da yoktur herhalde. Yani bir zahmet olmasın. Of, dikkat et, tamam mı? Senin üstüne gelmesin. Bunu alalım. Alamadım. Aldım. Yan elime alıyorum. Bunu alıyorum ve gidiyorum. Diğer sandığa. Hayır. <laughs> Aa, ne yaptım? Neyse, kıracağız. Tavuk nerede? Bir saniye, tavuk nereye kayboldun? Tavuk, ben seni bırakmamıştım. Hayır, tavuk yok. Of, beni yalnız bıraktın ama sen beni yarı yolda bırakmış oldun şimdi. Ben buradan nasıl geri döneceğim? Geri dönerken başıma ne gelecek? Şimdi bunu kafama koyacağım. Çünkü diğer elime de almam gerekiyor. üç tane sandık var. Ve şu an kafamda, evet. <laughs> Tamam, diğerini alacağız. Of, korktum lan. Nerede?
Aa, buraya düşmüş, tamam, arkamdaymış. Sandım ki o karşı tarafa geçti ya da silindi falan. Çünkü tavuğum da gitti. Şu anda üç tane kesin olarak var elimizde. Bir kere daha üç defa lazım ve sonunda artık yapabileceğiz portalı. Buradan gitme vakti ama nasıl gideceğim herhangi bir fikrim yok. Hasar alırsam kafamdaki bu başlık düşer. Bir sürü sorun var yani. Tavuk beni yalnız bıraktı. Şimdi bu arkadaş beni vuracak biliyorum. Evet vurdu ama kafamdan düşmüyor, güzel. Hayır düştü. Aa, alamıyorum. Ne? Bu ne? Blok tarafından ezildi. Yani o kadar kafama blok aldım ve bu sefer mi ezildi yani? Neyse tamam. Bu bizim için bir avantaj çünkü şimdi tavuk bulup aynı yere geri dönebilirim. Burada iki tane var. Ee, diğeri yok. Uf. Bu ne böyle? <laughs> Ne alaka ya? Ne alaka ya? Tamam. En azından buradakileri toplarım şimdi. İki tane var. Ah, buradasın. Demek beni bırakmadın ha. Vay be. Güm. Bu arada bu kask giyebilir miyim? Deneyeceğim. Uf, sonunda. Piglinler bana saldıramaz. Bu arada bu kask nereden düştü bilmiyorum. Herhangi bir piglin öldü sanırım. Oradan düşmüş olmalı ve bu tavuk beni yalnız bırakmamış. Ben yanılmışım. Sadece ben onu görmedim. Ben suçluyum yani. Şimdi o zaman gidelim. Ve burada bir sandık var. Oo, bir dakika. Burada bir tane daha bırakmıştım, doğru. Oha. Tamam, bir şey olmadı sana, güzel. Hayır, buraya gel. <gasps> Ne oldu? Obsidian'ı, bir dakika, obsidian'ı deyince bir şey olmuyor ki. Lan. Ne? Niye kırıldı altın kaskım? Neyse tamam, hiç sorun değil. Piglinlerle işim yok zaten de. Ya lütfen bir yere gitme. Tamam bak, seni bırakmak zorundayım. Yoksa kıramıyorum burayı. Hadi. Tamam. Neredesin? Tamam. Burada olman gerekiyordu zaten. Aferin bak, akıllısın. Sıradaki portala gelmiş. Orada bir tane daha sandık var bu arada. Onu mu alsam? Bir saniye, bir yere kaybolma lütfen. Hop. Hayır, nereye gidiyorsun? Bir yere gitmek yok. Duydun mu beni? Kal burada. A Tavuk nerede? Evet. Tavuk yok oldu. Neyse, sorun değil. Zaten bunları da koyduktan sonra öleceğim.
Bir sandık var. Açılmamış sanırım. Ama açılmıştır bu ya. Yok yok, bu açıldı. Beni kandıramazsın. Bu açıl açılmamış. Açılmış sanıyordum ben. Oha! Bir saniye, kafama geldi. Tamam, açılmamış olması çok iyi oldu. Diğerini de alalım. Sonra da gideceğim. Güzel. üç tane şu anda elimde var. Biri kafamda aslında. Bir saniye, <laughs> burada bir tane daha var. Abi nasıl oluyor bu? O nasıl ya? Bir dakika. Nasıl bu kadar sandık olabiliyor? Buradan atlıyorum. Güzel. <laughs> Yalnız tam bu, buraya otursaydı bayağı iyi olurdu. Tabii öyle bir şey olmaz ama. Abi ben anlamıyorum ben. Allah'ım ya. <laughs> Of neyse tamam, tavukla dönelim. Bu arada gece olmuş. Yeniden uyuyacağım. Nasıl oluyor ya? Bu ne? Bir saniye, bu ne? Gözünde ne var? Şimdi buna bir yer kazacağım. Bir yere kaçmasın diye. Tamam. Burada güvendesin. Tamam. Kaldı dört tane. Şimdi tavuğu alacağım ve kaleye doğru gideceğim. Şimdi diğer sandıkları bulmam gerekiyor. Aa bir dakika, burası. Yes. Bunu da aldım. Kaldı iki. İn bakalım. Tavuk yok oldu. Evet. Şu an tavuk yok. Ve sandığı sonunda alacağım. <gasps> Ay ya. Lan nasıl ya? Allah'ım. Korkuyorum bir anda ölünce de. O zaman yine bir tavukla gideceğiz. Oha, bu ne? Bu nasıl oluyor? Ben yokken köyde neler oldu ya? O zaman tavukla birlikte önceki yere doğru gideceğim. Yani bence kalede başka sandık kalmadı. O yüzden eski yere dönüp iki tane alsam yeter yani. Aynen. Ve nihayet geldim. <laughs> Şimdi bunu alalım. Maalesef tavuksuz bitirebilirsem tavuksuz bitireceğim. Hadi. Son iki. İşte bu. Of, son bir. Aşırı heyecanlıyım şu anda. Hadi ya, umarım olur. Of. Ne? Neden böyle oldu? Bu neden olmadı acaba? Yani ne yanlış yaptım? Kırıp yeniden koyacağım. Bunu normal bir şekilde koyacağım. Ve yine bir şey olmadı. Acaba bu bloklar yüzünden mi? Tamam. Şimdi yeniden deneyeceğim. <gasps> Oha! Bir dakika. Bir saniye, niye burada oluştu? Burada niye oluşmadı? Şimdi atlayacağım.
Evet arkadaşlar, End'e geldik. Vay be, End'e bak. <laughs> Abi End'e bak, nerede? Ender ejderhası nerede? Göremiyorum. Evet, bir Nisan sürümü yani. Başka açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Tamam, şimdi burası çalışmıyor. O yüzden bunu yeniden alacağım ve yeniden koyacağım. Basit. Ve koydum. Tamam. Yine geldi. Ve <laughs> abi niye almıyorsun? Kırabiliyorum bunları. Kırdım yine. Bir tane kaldı. Onu da kıracağım. Tamam, şu anda boş. Yeniden deneyeceğim. Hadi ya lütfen. Of, lütfen işe yarasın hadi. Yes. End'deyiz. Of ya. Keşke buraya tavukla gelseydim. Tamam. Şimdi buradan çıkmamız için kazım yapmamız gerekiyor. Hmm, tamam, şunu kırsam yeter ya. Tamam. Oha! Ellerinde farklı farklı bloklar var. Vay be. Şimdi buraya kadar geldik. Güzel de. Biz bu arkadaşı nasıl yeneceğiz ben onu anlamadım. Yani ne yapabilirim ki buna karşı? Hiçbir yere gidemiyorum. Çıkamam da yani yukarılara. Ne yapabilirim ya? Ne yapacağım harbiden burada? Yani muhtemelen düşünmüşlerdir. Yani çünkü bu şekilde normalde oyunu bitiremezsiniz yani. Geliyor. Ama ne yapabilirim ki yani? Aa, elimde tutabilirim bunları. Ee? O, of, bu ne? Ne yaptın? Evet, öldük. <laughs> Neyse, yeniden gideceğim. Tavukla mı gitsem ya? Tamam, o zaman yine oyunu bitirebiliriz yani sonuç olarak. Çünkü tavukla bitireceğim. Şimdi muhtemelen yapmam gereken şey oraya bir iskeletle falan gitmek olacak. Bir de tavukla. Bakalım kristalleri patlatalım. Ne olacak merak ediyorum. Bu kullandığım kaçıncı tavuksun bilmiyorum ama sanırım oyunu seninle birlikte bitireceğiz. Hadi gidelim. Bize şimdi bir iskelet lazım. Tamam, sonunda. Bu işi bitireceğiz. Ve işte bu. <gasps> Hayır! Tavuğum öldü. Gel buraya. Gel. Gel buraya. <gasps> Oha! Bu ne? Bir saniye, nasıl ya? Normalde senin benim kafamın üstünde olman gerekiyor ama. Bir saniye, bu arada orada portal oluşmuş. Dur. Oraya girebilir miyim acaba ejderhayla? Hadi. Yok, olmuyor, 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 olmuyor. Of of of. Tamam, ben kaçtım.